Ya üçüncü gün mesela tabii gözlerimizle gördük. Her enkazın başında üç dört kepçe, üç dört vinç, kamyonlar falan yoğun bir şekilde müdahale başladı. Artık ne kurtarılabilirse yoğun bir çaba yaşandı orada. Ama Allah bir daha bu millete yani böyle günler göstermesin. Maraş ciddi anlamda, özellikle merkez ciddi anlamda darbe yemiş yani bitmiş Maraş bitmiş. Nasıl yapacaklar, nasıl toplanacaklar? Yaralar elbet devletin bütün unsurları sahada, yaralar sarılacak. E, tabii şunu söyleyeceğim, iyi ki AFAD var. Evet, eksikler olabiliyor. Alan çok geniş, bölge çok geniş, hasar çok büyük. Yetişilemeyen yerler de var ama yetişmiş insanlar var. Çok da gönüllüler var. Ama inanın yetişemedi yani. Hava müsaade etmedi ya. Müsaade etmedi. Kar tipi yollar göz gözü görmüyor yani. Kazalar oluyor. Biz bile çok ciddi bir kaza atlattık.
Hı hı.
Yani kıl payı kazadan kurtulduk gittik. Yani biz de orada kalabilirdik. Zaten kaza yaptıktan sonra yani buradaki gibi trafik polisini ara. İşte çekme aracı gelsin. Öyle bir şey yok. Çünkü herkes depremin altında kalmış.
Tabii.
Kaza yaptın, arabanı sağa çek. Hadi bakalım en yakın yerleşim yerine ulaş. Yani biz de o kazayı mesela sağ salim atlatmasaydık biz de kaldıydık yolda. Çok sayıda insan kaldı yolda yani.
Neyse ki sağ salim döndünüz Polatlı'ya.
Döndük. E, yorulduk ama bir duş aldıktan sonra da pişman olduk.
Döndüğünüzde mi?
Döndüğümüzde pişman olduk tabii. Çok yorulduk, uykusuz kaldık. Bunlar hiç hikaye. Döndükten sonra bir duş aldık, kendimize geldik ama ekibin bütün elemanları yine burada toplandı. Görev bekliyor çocuklar. Çünkü orada insanların yardıma ihtiyacı var.
Evet.
Ama çok yorulduktan sonra da yani profesyonel olmak zorundayız. Duygusal olmak yakışmaz. Çünkü devletin bir unsuruyuz biz. Beş gün aç uykusuz kalan insanlar da o saatten sonra faydalı olabilme ihtimalleri çok zayıf, düşük. Biz de yeni gelen arkadaşlarımıza devrettik, geldik. Ya iyi ki de kurmuşuz. İyi ki de eğitim almışız. Biz bu süreci şeyle yaşadık tabii. Eylül kızımız kaybolduğu zaman.
Hı hı, o zaman kurulmuştu, değil mi?
O zaman işte başkanımla yaptığım işlerde sonunda bir arama kurtarma ekibi kuralım dedik.
Meclis kararıyla.
En azından bir hafif arama kurtarma ekibi kuralım.
Hı hı.
Yani Eylül kızımız mesela kayboldu. Dışarıdan insanlar geldi arada. O mesela bize dokunmuştu o zaman. İyi ki de kurmuşuz. E şimdi keşke böyle bir deneyim elde etmeseydik ama bu deneyim de bize çok, yani belki binlerce saat ders alsak bu